Arkadaşlar şu an İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizin giriş kısmındayız. Sol tarafta B blok var, sağ tarafta da A blok var. Her iki tarafta da derslikler var. Evet, şöyle biraz ilerleyelim. Sol tarafta öğrenci işleri bulunuyor arkadaşlar. İleriye gittiğinizde görebilirsiniz. Konferans salonları var üst tarafta. Hem A blokta hem de B blokta. Sizler olmadığınız için bomboş bir koridor görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, bir tane sınıfımıza bakalım. Bu şekilde sizleri bekliyor. Sizin en çok zaman geçireceğiniz yerlerden bir tanesi kantinimiz arkadaşlar. Tabii sizler yoksunuz, o nedenle çok sakin. Buraların normalde oturacak yer pek bulunmaz. Evet, sol tarafta da hocalarımızın odalarının yer aldığı kısım var arkadaşlar. Şuradan aşağıdan inip yan bloğa geçebiliyorsunuz. Arkadaşlar şimdi de ders çalıştınız ve sıkıldınız, kütüphaneden çıktınız. Harika yeşilliklerin arasından geçtikten sonra karşınıza okulumuzun yüzme havuzu çıkıyor. Ee, kadın ve erkekler için ayrı günlerde mevcut isterseniz saatleri hakkında internetten bilgi alabilirsiniz.
Arkadaşlar şimdi de üniversitemizde geçen sene kurulan alışveriş merkezimizi görmektesiniz. Yavaş yavaş ilerliyoruz. İçerisinde çeşitli lokantaların bulunduğu, kafelerin olduğu bir alışveriş merkezi arkadaşlar. Diyelim ki dersten canınız sıkıldı, dersi kırmak istiyorsunuz, hoca ara verdi. Arkadaşlar beş dakika geliyorsunuz, çayınızı kahvenizi içiyorsunuz, kafanızı dağıtıyorsunuz, geri dönüyorsunuz. Bu tabi böyle yerlerden bir tanesi. Daha güzel bir yerimiz daha mevcut. Orası Güzel Sanatlar Fakültesi'nin kantini. Ee, orayı da size göstereceğiz. Şimdi şöyle bakın, en azından uzaktan da olsa görebilirsiniz alışveriş merkezini. Arkadaşlar burası da üniversitemizin mezuniyetlerinin yapıldığı büyük bir alan. Aynı zamanda burada üniversitemiz çeşitli etkinlikler de yapmakta. Örneğin futbol maçlarını seyredebiliyoruz burada. Aynı zamanda e, çeşitli ülkelerden gelen arkadaşların e, kendi ülkelerinin tanıttıkları standların açıldığı yerler var arkadaşlar burada. E, aynı zamanda yemekhanemiz burası. Yemekhanede buraya geliyorsunuz. E, aynı zamanda çokça vakit geçireceğiniz bir yer G S F kantini. Burada tost yiyebilirsiniz, çay içebilirsiniz. Buralar cıvıl cıvıl oluyor normalde. Hoşunuza gidebilecek bir yer kesinlikle. Onun haricinde sol tarafa geçtiğimiz zaman da e, üniversitemizin kütüphanesi bulunuyor. Güzel bir kütüphanemiz var arkadaşlar. E, çok çeşitli kitabımız mevcut. E, arzu ettiğiniz kitapları da kütüphanemizden istek formuyla alabiliyorsunuz. Arkadaşlar burası da bu şekilde devam ediyoruz.
Tabii pandemi sürecinde olduğumuz için kapalı da olabilir. Şansımızı deneyeceğiz. Olmadı. İnternetten, sosyal medyadan zaten kütüphanemizin birçok görüntüleri mevcut. Veyahut da şu dönem bittikten sonra geldiğiniz zaman rahatlıkla görebilirsiniz. En kısa sürede bitmesini temenni ediyoruz. Sizleri de burada görmek istiyoruz. Arkadaşlar şu anda e, üniversitemizin merkez duraklarına geldik. E, genellikle toplanacağınız yer burası arkadaşlar. Bütün fakültelerden öğrenciler buradan kendi yerlerine dağılıyorlar. Şu an tabii çok sessiz, sakin durabilir. Ama şu dönem bittikten sonra yani buradan ya bir önce fakültemize gidelim diye e, koştur koştur gidebilirsiniz arkadaşlar. Zaten birazdan da e, fakültemize doğru ilerleyeceğiz. Orayı da size göstereceğiz. E, fakültemizin önünden öğrenci girişinde size göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Mesela bu da fakültemizin maskotu Kırpık. Şu an biraz keyifsiz. Normalde üzerinize atlar. Tatlı bir köpektir. Kırpık gel bakalım. Hmm. Şu an biraz keyfi yok dediğim gibi. Ama eminim seveceksiniz arkadaşlar. Muhtemelen bir hocamız burada. O da bölüm başkanımız. Bir bakalım. Hocam kolay gelsin.
Evet arkadaşlar.
Hocam ufak bir çekim yapacağız. Öğrencilerimize merhaba demek ister misiniz?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki demek isteriz.
Hocam buyurun şöyle mikrofonla şey yapalım.
Evet arkadaşlar, iki bin yirmide iki bin yirmi bir e, güz döneminde bize kaydolan birinci sınıf öğrencilerimiz, sizlere e, bölümümüze hoş geldiniz diyorum. E, iki bin yirmi iki bin yirmi bir güz döneminden itibaren hayırlısı olur inşallah. İyi bir dönem olmasını temenni ediyorum. E, korona nedeniyle beraber değiliz. Ama sizleri dört gözle bekliyoruz arkadaşlar. E, bir de e, şunu e, söylemek istiyorum. İlk bizi ilk sırada tercih eden üç arkadaşla şu masada kahvaltı yapacağız. Bunun da sözünü vermek istiyorum. Ee, yine görüşeceğiz zaten sizlerle. Ee, inşallah hayırlısı olur diyorum. Bu korona günleri biter. Bittiği günde görüşmek dileğiyle hepinize e, tekrar e, İ K'ya hayırlı olsun diyorum.
Hocam çok teşekkür ederiz. İyi çalışmalar. Arkadaşlar devam ediyoruz. Diğer hocalardan burada olanlar varsa dediğimiz gibi şansımızı deneyeceğiz. Burada kim var? Hocam merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hocam ufak bir bölüm tanıtım videosu çekiyoruz. Ee, yardımcı olabilir misiniz? Öğrencilerimize söylemek istediğiniz bir şeyler var mıdır? Hocam mikrofonu uzatacağım. Buyurun.
Teşekkür ederim. Evet, e, İnsan Kaynakları Yönetim Bölümünü kazanan birinci sınıf öğrencilerimize e, öncelikli olarak hayırlı uğurlu olsun diyeyim. Yeni eğitim öğretim yılları. E, onları dört gözle bekliyoruz. Geleceğin insan kaynakları profesyoneli olmak için ilk adımı burada atacaksınız. Umarım hep beraber bu yolda birlikte sizlerle yürüyeceğiz. Şimdiden sizleri dört gözle bekliyoruz.
Hocam çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Hocam iyi çalışmalar, kolay gelsin.
Size de kolay gelsin.
Sağ olun hocam.
Öncelikle e, üniversitemize yeni katılan arkadaşlarımıza, e, yeni öğrencilerimize bu kanaldan merhaba demek durumunda e, kaldık. Ama şartlar ve yaşadığımız salgın süreci ister istemez bizi böyle bir uygulamaya doğru yöneltti. Biz de arkadaşlarla beraber üniversitemizi, bölümümüzü tanıtabilmek amacıyla bu tarz kısa çekimleri yaparak sizlerle bir oryantasyon sürecini başlatmış olacağız. Öncelikle ben kendimi tanıtayım. Doktor öğretim üyesi Ahmet Yıldırım, İnsan Kaynakları Yönetimi Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Özellikle öğrencilerimize insan kaynakları yönetimiyle alakalı, davranışla alakalı, davranış bilimleriyle alakalı dersler konusunda kendilerine yetişmeleri noktasında yardımcı olmaya çalışıyoruz. Özellikle bu dönem e, tabii çok arzu ediyorduk ki biz öğrencilerimizle sınıf ortamında, üniversitemizin yerleşkesi içerisinde ve e, üniversite süreçleri içerisinde hep bir arada, omuz omuza, yan yana olmak isteyelim, isteyelim ama şartlar istediğimiz gibi maalesef dünyadaki konjüktürel şartlar, ülkemizdeki bulunan son durum ister istemez eğitim süreçlerimizi kısa bir arada olsa uzaktan ve dijital platformlarda devam ettirme zorunluluğunu ortaya çıkardı. Olsun, bu, bu, sağlık olsun diyelim. Yani bizim amacımız sağlıklı bir şekilde hayata devam edebilmek. Eğer şartlar ve sağlığımız yerinde olduktan sonra her şartta biz sizinle eğitim öğretim süreci içerisinde bir arada olmak fırsatını bulacağız. Bir arada güzel günlerde bir arada tekrar üniversite hayatı içerisinde yer alacağız. Bu anlamda şimdiden hepinize tekrar hoş geldiniz diyorum. Eğitim öğretimle alakalı evet yeni denemiş olduğumuz dijital platformları eksiksiz takip etmenizi temenni ediyorum. En kısa sürede üniversitemizin yerleşkesinde, kampüsümüzde buluşma dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.
Arkadaşlar şimdi araştırma görevlisi Muhammed Yusuf hocamızın yanına geleceğiz. Bakalım kendisi burada. Hocam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyiz. Ee, öğrenci arkadaşlarsınız.
Aynen doğrudur. Hocam mikrofonu uzatayım şöyle. Şöyle birkaç kelam sizden alalım.
Arkadaşlar merhabalar, ismim Muhammed Yusuf Ertek. İnsan Kaynakları bölümünde araştırma görevlisiyim. Yusuf ismini kullanıyorum daha ziyade. Ee, yine diğer hocalarımızla birlikte biz de burada size yardım etmek için varız. Ee, pandemi döneminden dolayı tabii liseden yeni mezun oldunuz, üniversite heyecanını yaşayamadınız. Sizinle o heyecanı biz de yaşayamadık. İçimiz bizim de buruk. O yüzden böyle bir video hazırlayalım dedik, arkadaşlarla konuştuk. Hocalarımızı tanıtalım vesaire, kendimizi tanıtalım diye. Ee, özetle şunu söyleyebilirim arkadaşlar. İnşallah pandemi dönemi bittiği zaman e, veya bundan öncesinde de bizim internetteki ismimizi yazarak veya bölüm sayfasına gerek iletişim sayfalarımıza, e, bilgilerimize ulaşabilirsiniz. Bu bilgilerden bize istediğinizi sorabilirsiniz.
Ee, eğer çözümü biliyorsak mutlaka söyleriz. Çözümü biz bilmiyorsak bile kimin bildiğini sizi bilen kişiye doğru yönlendirebiliriz. Ee, tez zamanda inşallah görüşmek üzere. Korona önlemleri bittikten sonra odaya mutlaka bekleriz her zaman. Ee, korona zamanında tabii buralarda olursanız, Isparta'da olursanız önlemlerinizi alarak bizi ziyarete gelebilirsiniz. En kısa zamanda görüşmek üzere.
Hocam çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim hocam.
Hocam görüşmek üzere.
Arkadaşlara selamlar. <laughs> Görüşmek üzere.
İyi çalışmalar, kolay gelsin. Arkadaşlar videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Arkadaşlar burası benim odam. Buraya sonra uğrayacağız ama her zaman çay içmeye beklerim. Ondan öncesinde bir Nesrin hocamıza uğrayacağız. Hocam merhabalar, kolay gelsin. Hocam öğrencilerimiz için bir video çekiyoruz ki zaten bu videonun içindesiniz. Ama e, siz de öğrencilere bir şeyler söylemenizi istiyoruz hocam. Buyurun. Şöyle mikrofonu uzatalım size. Evet.
Arkadaşlar kısaca tanıtayım kendimi. Ben e, Nesrin Kaplan araştırma görevlisiyim. İnsan Kaynakları Yönetim Bölümünde. E, sizlerin de mezun olacağı gibi ben de İnsan Kaynakları Yönetim Bölümünden mezun oldum arkadaşlar. E, sizleri de sabırsızlıkla bekliyoruz. Pandemi dönemi geçtikten sonra fakültenin tekrardan e, kalabalık ve e, sesli olacağı e, günleri sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde hocam.
Hocam teşekkür ederim.
Herhangi bir sıkıntı, sorun olduğunda da e, mutlaka e, bize ulaşın arkadaşlar. Maille falan cevaplarız yani.
Hocam teşekkür ederiz. Arkadaşlar hani buradaki tanıtım olarak son olarak da hocam beni çekecek. Arkadaşlar e, bir sorununuz olduğunda gönül rahatlığıyla ulaşabileceğiniz e, kişileriz arkadaşlar. İnternetten mail adresimize bakabilirsiniz. Odalarımıza gelebilirsiniz. Çay kahve içebiliriz. Her zaman bekleriz. Umarım şu dönem güzel bir şekilde atlatırız. Arkadaşlar görüşmek üzere. Videomuza devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar.
Arkadaşlar kısa tanıtım videomuzun sonuna geliyoruz. Evet, şu an fakülteden çıktığınızı hayal edin ve aşağıda otobüs duraklarımız var. Biraz ileride şu an görmüyor olmanız çok normal. Evet, e, video çeken ben e, araştırma görevlisi Nesrin Kaplan ve
Ben Araştırma Görevlisi Ramazan Furkan Özkul.
sizleri sabırsızlıkla bekliyoruz arkadaşlar. En yakın zamanda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Don't you know?